Evet, başlıyorum. Başladım abi.
Değerli basın emekçileri, değerli işçi partililer, Tayyip Erdoğan yeni demokrasi paketini otuz Eylül'de açıklayacağını ilan etti. Paket bölünme açılımının yeni adımıdır. A B D ile A K P ve P K K koalisyonunun ürünüdür. B O P eş başkanlığının demokrasi paketinde Tunceli'yi Dersim yapmak da vardır. Cumhuriyete karşı Dersim Harekatı başlatılmaktadır. Planları Cumhuriyeti Dersim'den vurmaktır. Hedef Atatürk'ü yargılamaktır. Hedef Dersim üzerinden Cumhuriyete yıkıcı darbe indirmektir. Dersim Orta Çağ'dır. Tunceli Cumhuriyet çağıdır. Dersim şeyhliktir, ağalıktır, eşkıyalıktır. Tunceli özgürlüğe ve özgürlüğe ve uygarlığa yürüyüştür. Dersim bölünmeye dönüştür. Tunceli birlik ve dirliktir. Dersim kandır, gözyaşıdır. Tunceli barıştır. Tunceli'yi Dersim yapmaya kalkışmak Cumhuriyet tarihimizin en büyük kışkırtmasıdır. Tunceliler ve Kürtlerimiz Cumhuriyet devrimine ve Atatürk'e karşı kışkırtılmaktadır. F tipi cemevi girişimiyle hedef aldıkları Alevi'yi Dersim'den avlamak, Dersim üzerinden Alevi Kürdümüz ile Sunni Kürdümüzü Cumhuriyete karşı birleştirmek istiyorlar. Tunceli halkına Tayyip Erdoğan ve Abdullah Öcalan'ın projesinde görev veriliyor. Tunceli halkını yaraları kaşıyıp Atatürk'e ve Cumhuriyete karşı yönlendirmek istiyorlar. Nihayetinde Tunceli halkını devrim düşmanı, Haçlı gericiliğin piyonu yapmak istiyorlar. C H P paketin taşıyıcısı rolüne soyunmaktadır. Planın mayın temizleme görevini üstlenen C H P Genel Merkezi'nin talimatıyla Tunceli Milletvekili Kamer Genç, Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün ve İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu yasa önerisini verdiler. Böylece Cumhuriyet yıkıcılığında A K P'nin önüne geçtiler. Suçu paylaşarak A K P'nin yolunu açmaktadırlar. Atatürk'ü Dersim'den vurmak, vurma projesi A B D'nin, A K P'nin, P K K'nındır. Başrollerde ise Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, Hakan Fidan, Abdullah Öcalan vardır. C H P'nin bunların arasında ne işi var?
Atatürk ve Seyit Rıza barış için bir arada yaşayabilirler mi? Ya Atatürk Orta Çağ'ı temizler ya da Orta Çağ Atatürk'ü yıkar. Gelinen noktada C H P, Tayyip Erdoğan ve Abdullah Güller'in Dersim üzerinden Cumhuriyet'le hesaplaşmasına ortak olmaktadır. Cumhuriyeti yıkmaya aslında tam teşebbüstür bu. Her yeri tarihi adıyla anmak, Dersim halkı böyle istiyor. Demokrasi var. Gerekçeleri geçersizdir. Tunceli'nin adını değiştirmek, Türkiye halkının geleceğiyle oynamaktır. A K P, P K K, B D P ve C H P, Tunceli'nin adını değiştirme isteklerinin altında yatan asıl gerçek, bütün Türkiye'nin adının değiştirilmesidir. Bu Cumhuriyeti yıkmaya tam teşebbüstür. Bu Kemalist devrimle hesaplaşmaktır. Haçlı'nın Dersim seferi bozguna uğrayacaktır. A K P, C H P, B D P'nin tabanına sesleniyoruz. A K P, C H P, B D P milletvekillerine sesleniyoruz. Cumhuriyeti ve vatan bütünlüğüne hedef alan bu ihanet harekatına karşı ayağa kalkın. Milletle birleşin. Millet bu sinsi planı bozguna uğratacaktır. Meclisi bu hain plana dur demeye çağırıyoruz. Meclis bu hain plana evet derse meclis olmaktan çıkar. Tunceli'nin adını değiştirme girişimi kesinlikle referanduma götürülmelidir. Ama yetmiş yedi milyon insana sorularak bu yapılmalıdır. Buradan Hodri Meydan diyoruz. A K P'ye, C H P'ye, B D P'ye Hodri Meydan diyoruz. Eğer Tunceli'yi Dersim yapmaya kalkarsanız yetmiş yedi milyon yurttaş referandumda sizlere Tunceli şamarı indirecektir. Halk seçimlerde de sizi mahkum edecektir. İşçi Partisi olarak bütün milletimizi Cumhuriyet'in Tunceli'si için direnişe çağırıyoruz. Tunceli'nin adını değiştirmeye kalkan Cumhuriyet yıkıcılığına Hodri Meydan diyoruz. Evet, değerli basın emekçileri, burada bası, basın açıklamamız bitmiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Başkanım, geçen cumartesi günü yeni bir bina açtınız. Karesi ilçe binasını. Nasıl, ne, orada amaç neydi?
Şimdi biliyorsunuz Balıkesir iki büyük şehir oldu. Bundan dolayı da iki yeni ilçeye ayrıldı. Karesi ilçemizi de şimdiden biz yerini hazırladık ve şu anda merkez ilçemiz orada görevine devam ediyor.
İlk fırsatta yapacağımız kongreden sonra da hemen oraya Karesi ilçesi olarak çalışmaya geçecektir. Altı Eylül içinde çalışmalarımız devam ediyor. Altı Eylül ilçesi içinde e, kısa zamanda orada bir yeni binamız olacaktır.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz aydınlattığınız için.